ELAZIĞ Belediyesi Küçük Sanayi Sitesi'nin belirlenen yeri ile ilgili açıklamalarda bulundu.
ELAZIĞ Belediyesi yapılması planlanan küçük sanayi sitesi ile ilgili açıklamalarda bulundu. ELAZIĞ Belediyesi tarafından yapılan açıklamada şehrimizin geleceğini şekillendirmek noktasında atılacak tüm adımların ortak akılla atılması noktasındaki hassasiyetimiz doğrultusunda bu açıklamanın yapılması gerekli görülmüştür ifadeleri yer aldı. ELAZIĞ Belediyesi basın yayın organlarında küçük sanayi sitesinin yer tahsisine ilişkin bir açıklama yer almıştır. Açıklamada küçük sanayi sitesinin Şahinkaya Mahallesi'nin arka kısmında yapılmasının kararlaştırıldığı kamuoyuyla paylaşılmıştır. Bu noktada ELAZIĞ Belediyesi olarak çalışmalarımızı şehrimizin tüm paydaşlarıyla birlikte uzun süredir devam ettirmekteyiz. Bilindiği üzere Şahinkaya Mahallesi şehrin gelişimi noktasında önemli bir bölgedir. Sorunların çözümü noktasında her zaman olduğu gibi sadece bugünü göz önünde bulundurarak atılacak her türlü adıma karşı şehrin yarınlarını düşünerek adım atmak en önemli hassasiyetimiz olmuştur. Bu hususta da bu hassasiyetimiz doğrultusunda küçük sanayi sitesinin önümüzdeki birkaç yıl içerisinde tekrar şehir merkezi konumunda kalması, şehir vizyonu açısından olumsuz bir durum oluşturacaktır. Öte yandan şehrin kimliğine, vizyonuna yansıyacak her kararın şehrin tüm paydaşlarıyla oluşturacak ortak akılla alınması gerekmektedir. ELAZIĞ Belediyesi olarak bu konuda her çalışmayı hassasiyetle yürütürken şehrin en önemli paydaşı olan ELAZIĞ Belediyesi'nin görüşü dışında atılan bu adım kabul edilebilir nitelik taşımamaktadır. Küçük sanayi sitemizin ELAZIĞ Belediyesi başta olmak üzere konunun muhatabı tüm paydaşların ortak akıl doğrultusunda belirleyeceği bir alana taşınması, şehrin geleceği açısından atılacak önemli bir adım olacaktır. Ancak basında yer alan açıklamalara kamuoyunun tepkisi de dikkate alındığında atılan adımın doğru bir adım olmadığı ve halkımız tarafından kabul görmediği aşikardır. Küçük sanayi sitesinin yerine ilişkin çalışmalar devam etmektedir. Küçük sanayi sitesini en uygun yerde yapmayı planlarken bu doğrultuda esnafımızla da istişare ederek onların görüşleri çerçevesinde sanayi sitesini kabul görülen alana yapmayı planlamaktayız. Bu süreç içerisinde de esnaflarımızın mağduriyet yaşamaması adına ticari faaliyetlerini sürdürebilmeleri için uygun bir alan belirlenecektir. Şu an itibariyle paydaşlarımızla yürütülen çalışmalar kapsamında oluşan alternatiflerden birincisi, şehrimizin gelişimine etki etmeyecek alan olan ikinci İşkem'in arka tarafı, ikincisi ise Şahinkaya mevkiidir. Buna karşın şehrin geleceğine olumsuz yansımayacak alternatif alanlara ilişkin çalışmalarda devam etmektedir. Mevcut haliyle şehrin ihtiyacına cevap vermeyen bu yapının taşınması şehir adına elzem bir adım olmasına karşın atılacak adımın şehrin kaderine olumsuz yansıyacak bir karar olmaması gerektiği hususundaki hassasiyetimizi kamuoyunun bilgisine sunuyoruz denildi.